Sektörde önde gelen isimleri siz değerli izleyenlerimizle buluşturan Şehrin Nabzı programında bu hafta Muğla'da Majes Madencilik'te Coşkun Bey ile birlikteyiz. Önce Coşkun Bey'in kendisini tanıyacağız. Daha sonra firması hakkında bilgiler alacağız. Merhabalar Coşkun Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
1965 doğumluyum. Muğla'lıyım. Jeoloji mühendisi olarak Muğla'da faaliyet göstermekteyim.
Peki Coşkun Bey, firmanızı tanıyacak olursak bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Firmam 1991 yılında Muğla'da bir maden mühendisi arkadaşımla beraber ortak olarak kurduk. Mermer sektöründe ve yeraltı suları konusunda 1999 yılına kadar faaliyet gösterdim. Ondan sonra da 99 depreminden sonra zemin ve temel etütleri konusunda çalışmalarımızı yoğunlaştırdık. Şu anda da o şekilde devam ediyoruz.
Coşkun Bey, teşekkür ederiz. Başarılarınızın devamını dileriz.
Ben teşekkür ediyorum.